Watch as aftershocks
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye'nin Güneydoğu bölgesinde yedi virgül sekiz büyüklüğünde şiddetli bir deprem meydana geldi.
bring down an entire apartment building. People run for their lives.
Deprem haberini alır almaz Çin Mavi Gökyüzü Kurtarma ekibinden üç yüz kırk bir personel profesyonel ekipmanlarla gece yarısı yardıma koştu. Ekip devam eden artçı sarsıntılara rağmen toplam üç yüz seksen altı binadan arama yaparak enkazlardan sekiz kişiyi sağ olarak kurtarırken yüz otuz sekiz cansız bedeni çıkardı. Mavi Gökyüzü Arama Kurtarma ekibinin profesyonelliği ve samimiyeti Türk halkı tarafından büyük sempati topladı. Çin'in profesyonel kurtarma ekiplerine duyulan sevgi ve sempati o acı günlerde yaşanılan duygu dolu anlar her Türk'ün yüreğinde derin izler bıraktı. Türkiye'de sosyal medyada paylaşılan videolarda bu sevgi ve minnet çok net olarak görüldü. Ve bu depremde dünyanın birçok ülkesinden arama kurtarma ekibi, e, sorulduğunda Türk insanına ilk akla gelen e, ülkenin arama kurtarma ekibi Çinlerinki oldu. Mavi Gökyüzü Arama Kurtarma Ekibi. Ben de onların merkezine geldim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hello. Thank you.
Bu işte bizim logomuz. Mavi Gökyüzü Kurtarma.
Mavi Gökyüzü Kurtarma Ekibi personeli Fım Bota, Türkiye'deki arama kurtarma çalışmalarına katılanlardan biri. Fın'ın anılarına göre depremin ardından Mavi Gökyüzü Kurtarma Ekibi en kısa sürede deprem bölgesine geldi. dokuz Şubat'ta yüz yirmi yedi kişilik ilk ekip üç bin dokuz yüz kilo yardım malzemesiyle Türkiye'ye ulaştı. Malatya ve Adıyaman'da hemen kurtarma çalışmalarına başladılar. Yanlarında getirdikleri ileri teknoloji kurtarma ekipmanları kurtarma süresi boyunca enkaz altındakilere ulaşmalarında onlara çok yardımcı oldu. Zaman en büyük rakipleriydi ve zamana karşı bu cihazlar hızlı çalışmalarını sağladı.
Bu cihaz bir radar yaşam dedektörü.
雷 达生命探索仪。我们在土耳其 救援的时候，我们会拿着这个来去探索 某某 一个区域，然后放在那儿，
Türkiye'deki arama kurtarma çalışmalarımız sırasında belirli bir bölgeyi incelemek için bu cihazı yanımıza alıyor ve çalıştırıyorduk. Cihaz devreye girdiğinde ortamın tamamen sessiz olması gerekiyordu.
等待它有反应。在这个情况开启的情况下，现 场相当安静。
Türkiye'de kullandığımızda hatta bir iğne düşse bile herkes duyabilirdi.
我们在土耳 其 救援的时候，掉一个针，大家都 能听。
Şu ve şu cihazın sesi vardır. Cihazdan du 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 şeklinde bir ses geldiğinde enkaz altında canlı birinin bulunduğunu anlıyorduk.
它和它有响声，这个声音就证明活的人。
Yaşam belirtileri tespit ettiğimizde hemen kurtarma çalışmalarına başlıyorduk.
Şimdi bu, bu ne? Bunu da söyleyeyim size. Bu bir yılan gibi e, eğiliyor, bükülüyor gördüğünüz gibi.
哎，
Çok dar alanlara e, girmekte bu aleti kullanıyorlar. Bunun önünde bir led aydınlatma var, e, ışık var, kamera var yani. Daha doğrusu bir de mikrofon var.
我们在土 耳其的一次救援，就是 用它深入进去，看 到 了有母女二人活着的这个女孩，特别的看到这一 束光进 来的时候，他就看到了生的希望。
Türkiye'de yürüttüğümüz bir operasyonda bu cihaz sayesinde enkaz altında bir anne ve kızını tespit ettik. Sağ kalan kız içeri süzülen ışığı görünce büyük bir heyecan yaşadı. Bu ışık onun için hayatın umuduydu.
Çinli arama kurtarma ekibi Mavi Gökyüzü Türkiye'de çok büyük bir ilgi e, topladı. Neden? Çünkü evet en büyük teknolojik donanıma sahip olan aletlerle gelmişlerdi ama sadece iş burada bitmiyor. Yani bir de önemli olan bu işe gönül vermiş olmaları, e, profesyonel olmaları. Ben ne kadar profesyonelim bunu merak ettim.
Bu setse halatlı kurtarma operasyonları için kullanılıyor. Örneğin bir uçurumda mahsur kalan birini kurtarmak gerektiğinde devreye giriyor.
Okay.
OK OK. Yes.
It. Check. Çok zorlu bir görevdi. Ee, kayanın üstünde bir kedi kalmıştı. Kedinin tek ümidi bendim ve ben de kediyi kurtardım. Peki ekibe katılma şansın var mı bir ihtimal falan?
Tabii ki, memnuniyetle.
Katılırsın diyor.
欢迎欢迎欢迎。
<laughs> Beni şaşırtan şu, bu kahraman ekip sıradan insanların bir araya gelmesiyle kurulmuş ve ekibin neredeyse yüzde yetmişinin daha önce arama kurtarma ile ilgili hiçbir faaliyeti yokmuş. Boş zamanlarında eğitim çalışmalarına katılmışlar. Her geçen gün büyüyerek adım adım elli bin üyesi olan profesyonel bir kurtarma ekibine dönüşmüşler. Mavi Gökyüzü Arama Kurtarma ekibinin profesyonelliği ve samimiyeti Türk halkı tarafından büyük sempati topladı.
我们在救援结束的时候，
Kurtarma çalışmalarımız tamamlandıktan sonra İstanbul'da bir gün dinlendik. Alışveriş yapıp üzerimizi değiştirmek için dışarı çıktık. Nereye gidersek yerel halk bize yol açıyor. Alkışlarla Çin, Çin, Çin diye sesleniyordu. Bu anlar hayatım boyunca unutamayacağım hatıralar arasında yer aldı.
Peki sıradan insanlar ani doğal afetler veya kamu güvenliği olaylarıyla karşı karşıya kaldıklarında ne yapabilirler? Bugün Beijing Kamu Güvenliği Deneyim Salonu'na geldim. Buraya gelenler sürükleyici bir simülasyon deneyimi içinde acil yardımla ilgili bilgileri öğrenebiliyorlar. Şimdi iki bin sekiz yılının Mayıs ayı Çinler için önemli bir tarih. Çünkü Wuchuan'da sekiz büyüklüğünde bir deprem oldu. Ama bundan sonra Çinler çok büyük ders çıkarttılar depremden ve neler yapmaları gerektiğini. Biraz sonra bir deprem evine gideceğim. Simülasyon evi ve orada farklı şiddetlerdeki depremi bana yaşatacaklar ve ben de ilk kez deneyimleyeceğim ve size bunu göstereceğim. Aha, başladı. Dörtle başlıyoruz bu arada. Dört şiddetinde şu sesi. Evet. Şimdi bu dörtten daha fazla büyüklükte bir şiddetinde bir deprem. Burada artık ayakta kalmakta hafif zorlanabiliyorsunuz. Beş büyük ihtimalle tutunmanız gerekiyor bir yere. Ayaktaysanız belki tutunmanız gerekiyor ama bize tabii burada çocuklara da onu öğretiyorlar. Böyle bir sarsıntıda hemen yere çökmemiz gerekiyor. Tutunmamız gerekiyor. Çök, tutun ve kapan.
Bu bir simülasyon deprem olmasına rağmen yine de bende deprem korkusunu tetikledi. Bildiğim kadarıyla bu tür eğitimlerle katılımcıların stres tepkisi yeteneği geliştirilebiliyor. Böylece bir felaketle karşılaştıklarında daha sakin davranabiliyorlar. Çin, iki bin sekiz Wenchuan depreminden bu yana deprem önleme konusunda zengin bir deneyim kazandı. Bunun en iyi örneği işte depreme dayanıklı binalar. Evet, bu bir simülasyon cihazı. Elimizin altında bir buton var ve buna bastığımızda depremi başlatabiliyoruz. Başlatalım. Bu ilk bir gördüğümüz bina klasik yığma tuğla dediğimiz bina ve olası depremlerde en önce yıkılan binalar ne yazık ki bunlar. Bu şu biraz önce gösterdi, bunlar çelik ve genelde rastladığımız e, bina yapısı da bu bina. Sağlam bir bina. Şu ikisi bana çok ilginç geldi. Bakın bina ilerledikçe, kaydıkça, sallandıkça şuradaki ağır devasa bir top binada var ve o binanın dengede kalmasını sağlıyor. Şurayı çek. Bak bu da büyük bir havuz inşa edilmiş. O da binanın dengede kalmasını sağlıyor. Şimdi bu merkezde sadece doğal afetler değil, bir de böyle olası kazalar, uçak kazası, tren kazası gibi ya da otobüs kazası başımıza geldiğinde neler yapmamız gerektiğini e, deneyimleyeceğimiz bir mekan aynı zamanda. Oo. Eyvah! Böyle, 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 böyle ve tahliye. Gelişen teknolojilerle bu simülasyon merkezinde çocuklar bunları öğreniyor ve bir çocuğun bunu öğrenmesi anne babasını eğitmesi anlamına geliyor. Anne babasının da öğrenmesi bütün bir mahalleyi etkiliyor ve bu bilinç toplumsal bir bilinç haline geliyor. Hayatımız boyunca bu tür ani doğal afetlerle veya kamu güvenliği olaylarıyla karşılaşma olasılığımız çok düşüktür. Ancak günlük hayatta sıklıkla evlerimizde ya da yaşadığımız mahallelerde ufak tefek sorunlarla karşı karşıya kalırız. İşte böyle sorunlarla karşılaştıklarında Çinliler ne yapıyorlar? Nereye arıyorlar? Sorunları nasıl çözüme ulaşıyor? Merak ettim.
这个是我们那个丰台区接诉即办吧，然后整 个数据分 析平台的一个大屏 的一个展示。
Burası Fengtai bölgesinde kamu şirketlerine hızlı yanıt veri platformunun ekran görüntüsü.
Peki niye bazıları kırmızı, bazıları mavi, bazıları sarı, yeşil?
我们丰台 现在一共 有两 百万余人，二十六个街镇，然后这 不同的 颜色呢，代表着我们不同 街镇 受理的群众诉求量。
Fengtai'de iki milyondan fazla insan yaşıyor ve bölge yirmi altı semtten oluşuyor. Haritada görülen farklı renkler, farklı semtlerden gelen şikayetlerin yoğunluğunu gösteriyor.
像红色的呢， 是属于我们诉求量比较靠前的这个。
Örneğin kırmızı renk, şikayet sayısının en yüksek olduğu bölgeleri temsil ediyor. Bugün itibariyle toplam bin yüz altı vatandaş şikayette bulundu.
这是我们当日的群 众 诉求量，目前 是幺幺零六件，是从 昨日十 二时 截 至目前 的一个实时的一个数据。
Bu sayı dün saat on ikiden şu ana kadar gelen talepleri yansıtıyor.
Müdür Wan'ın verdiği bilgilere göre Fengtai bölgesi kent yönetim merkezi yirmi dört saat kesintisiz faaliyette. Burada kabul edilen şikayetlerin arasında site yönetimi hizmetleri, mahalle tesisleri, otopark yönetimi, yangın güvenliği gibi konular var. En yoğun dönemde günde iki bine yakın şikayet gelmiş. Benim merakımı gidermeme yardımcı olabilme adına şu anda üzerinde çalıştıkları bir vakayı bana anlattılar.
这个诉求呢，是在二零 二五年的 二月 五号 晚上，市民拨打了一 二三四五，反 映的是我们丰台区六里桥街道金铁家园小区里 头发生了水管爆裂的一个问题。
Bu şikayet beş Şubat iki bin yirmi beş akşamı bir vatandaş bir iki üç dört beş hattını arayarak Fengtai bölgesindeki Lulijiao sokağında yer alan Jintijiaoyuan mahallesinde su borusu patlaması yaşandığını bildirdi.
市里将这个工单进行了派发，然后我们丰台 区呢就 把这个按照属地的 原则派到了六里桥街道。
Beijing Belediyesi bu talebi bize yönlendirdi. Biz de mahallenin bulunduğu Liu Lijiao sokağına yönlendirdik.
六里桥街道呢，在七点零九 分的时候就进 行了签收，并且 呢把它呢 又迅速的派 转至了金铁家园 社区。
Liu Lijiao sokağı saat yedi sıfır dokuzda bu şikayeti aldı ve Jinti Jiaoyuan mahalle yönetimine iletti.
Çalışanın verdiği bilgilere göre iki bin yirmi dört yılında Fengtai Bölgesi Kent Yönetim Merkezi halktan gelen toplam beş yüz doksan yedi bin sekiz yüz sorunu ele almış. Merkezin genel sevk ve idaresi altında birimler, site yönetimleri ve mahalleler eşgüdümlü çalışıp sorunları çözmüş ve böylece gelen şikayetlere yanıt verme oranı, çözüm oranı ve memnuniyet oranının yüzde doksanın üzerine çıkması sağlanmış. Aa, hey, ni hao.
Merhaba.
Merak ettiğim bir şey var. Ee, sorunun buradan kaynaklandığını nasıl anladınız?
Buradaki boru patlağını teyit ettikten sonra çizimleri inceledik. Su borusu altı metre derinliğindeydi. Sonra şantiyedeki inşaat ekibiyle iletişime geçtik ve buradan kazmaya başladık. Geçici olarak iki adet boru yaptık. İşte bu yalıtımlı siyah hortumlar. Böylece geçici su temin borularını eski borulara bağlayıp bu iki binada oturanlara su sağladık.
Aha. Peki ortalama e, tahmininiz ne kadar sürecek? Bu problemi ne kadar sürede bitireceksiniz?
Şu an yaptığımız bu boru iki geçici hortumun yerine kullanılacak. Tahminimce çalışmalarımız yarın tamamlanacak ve hat eski boruya bağlanacak.
Bu bina su kesintisine uğrayan binalardan biri. Bu durumdan iki yüz on altı hane etkilenmişti. En kısa süre içinde muhtarlığımızdaki çalışanları seferber ettik. Geçici su alma noktası ayarlandı. Mahalle sakinlerinin düzenli bir şekilde su almasını sağlamak ve günlük hayatlarının etkilenmesini önlemek için ilk zamanda çalışanlarımızı yukarı gönderdik.
Su kesintisinin ardından mahalle çalışanları acil su kaynaklarını ayarlayarak mahalle sakinlerinin günlük su ihtiyacını sağlamaya başladı. Aynı zamanda iki binadaki Ç K P üyesi olan otuzdan fazla gönüllü de harekete geçerek WeChat gruplarında su kesintisi bildirimi ve acil durum planlarını duyurdular.
Ç K P üyesi gönüllü ekibi. Şöyle yapıyoruz. Bir kişi iki kattan sorumlu. O sırada biz harekete geçerek iki yüz on beş numaralı daireden su almak için haneden haneye bildirdik. Ve bu süreçte zamanında su alamayan yaşlı, hasta veya engelli kişileri tespit ettik. Gönüllüler aktif bir şekilde kova ve leğenlerle suyu kapılarına kadar teslim etti.
Bir saatten kısa bir sürede hareket kabiliyeti kısıtlı olan yaşlılar ve engelliler de dahil olmak üzere iki binadaki dört yüz otuzdan fazla hanenin su kullanım sorunu çözüldü. Bu başarılarına, mahalle halkına ve özellikle yaşlılara gösterdikleri insani yaklaşıma hayran kaldım.
Komşuluk ilişkileri, mesela ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'de komşuluk ilişkileri çok e, derindir. Komşularınızı tanıyor musunuz? İlişkiniz var mı?
Komşuluk ilişkilerimiz son derece iyi. Herkesin WeChat'i var. Bir şey olursa WeChat'e mesaj yollarız. Hep birlikte çalışırız.
Sağlığınıza <laughs> şey, ne kadar güler yüzler ya. Çin'de önlem tedaviden iyidir diye eski bir söz varmış. Günlük yaşamda karşılaşılan sorunlar mahallede yardımlaşma ile çözülüyor. Acil durumlarda güvenlik ve kendini kurtarma farkındalığının geliştirilmesi son derece önemli. Her vatandaşın güvenlik bilincinin arttırılması için Çin'deki mahallelerde periyodik afet ve acil durum tatbikatları düzenleniyor. Evet, şimdi tatbiki yangın başladı. Tüpleri getirdiler. Burada yangınlar var. Gel bak, dön, dön şöyle şunları göster. Mahalleli de sıraya giriyor. Yani isteyenler herhalde orada yangın tüplerini alıyorlar ve biraz önce itfaiye görevlisi öğretti onlara. Beijing'deki kentsel acil durum yönetimine olan merakım daha bitmedi. Sizin gibi, benim gibi sıradan mahalle sakinlerinin olası tehlikelere karşı güvenlik bilinci nasıl? Ne yapacaklarını biliyorlar mı? Mahalle çalışmalarından memnunlar mı? Bugün Çin'in geleneksel bayramlarından biri Fener Bayramı. Ben de Beijing'in Fengtai bölgesinde yer alan büyük bir mahalleye geldim. Mahalle gönüllüleriyle birlikte bu mahallede oturanların evlerini ziyaret edeceğim ve sorularıma yanıt arayacağım.
Can Dede eşiyle birlikte bu dairede oturuyorlar. İkisi de çok yaşlı olduğu için mahalle çalışmalarımızda özellikle onlara özen gösteriyoruz. Can Dede, ben muhtarlıktan Can. Bu da Türkiye'den gelen Güsar Bey. Bugün mahallemize gelişi Fener Bayramı'na denk geldi. Bu nedenle hep birlikte size ziyaret geldik. Dede, tek başınıza mı evdesiniz? Teyze dışarı mı çıktı? Dede, bunu kullanmıyorsanız elektriği kapatın. Burada bir anahtar var. Bakın böyle kapatıyorsunuz. Normalde teyze ile evde yemek pişiriyor musunuz? Kullanılmadığında tüm vanaların kapalı olduğundan emin olun. Evet, işte bu anahtar. Bugün size de bir afet çantası getirdik. Bir göstereyim size. Bu afet çantası nasıl kullanılır?
Can Bey gibi tek başına yaşayanların sayısı oldukça fazla. Mahalle bu insanların güvenliğine özel önem göstermekte.
Ee, sizin deprem, sel, yangın gibi yani bu, bu tür afetlere karşı herhangi bir, bir bilginiz var mı? Bir eğitiminiz var mı? Yani biliyor musunuz başınıza böyle bir şey geldiğinde ilk neler yapmanız gerektiğini?
Afetle mücadele önleme konusuna son derece büyük önem veriyoruz. Geçen sene mahallemizde çok geniş çaplı bir deprem simülasyonu yaptık. Bir deprem simülasyon aracı vardı. Denemek istedim. Dedim ki yedi büyüklüğünde olsun. Bindim. beş büyüklüğündeyken ayakta kalamadım. O zaman sana en yakın olana gitmek lazım. Örneğin lavabo, merdiven geçiş alanı, merdiven küpeştesi gibi. Oralar en güvenli alandır.
Bizde de mahalle kültürü, bizde de komşuluk yok mu? Var. Ama Çinler şunu iyi becermişler. Çin'in Fener Bayramı'na denk geldim. Çok da iyi oldu bu bugünkü çalışmamız. Bütün komşular bir araya geliyorlar. Bu bir vesile oluyor birbirlerini de tanımak açısından tanımayanlar. Ve ne yapıyorlar? Birbirlerinin ihtiyacı varsa onları karşılayabiliyorlar daha sonra. Ve benim tavşan tanrım.
Fener Bayramı kutlu olsun.
Evet, dün e, Blue Sky yani Mavi Gökyüzü Arama Kurtarma Ekibi, ondan sonra Kamu Güvenliği Deneyimleme Merkezi, bunlara gittik. Ve burada profesyonellerin nasıl hazırlandığını gördüm. Bugün ne yaptık? Bugün de insanların, yani tabanda insanların nasıl hazırlandığını, olası doğal afetlere karşı nasıl önceden eğitildiklerini, eğitim aldıklarını ve mahalle bilincini öğrendik. Ve insanların yine başları sıkıştığında, olası bir problemle karşılaştıklarında kimi aradıklarını, sorunlarını ilet, nasıl, kimlere ilettiklerini ve ne kadar kısa sürede de o sorunlarına çözüm bulunduğunu gördük, deneyimledik.